Hoş geldiniz abiler. Zeyf abi, toplumda gördüğün en büyük sıkıntı nedir?
Allah.
Ahlak. Güzel. Günah cihetinde veyahut hiç olmasın dediğim bir şey. Kötülük olarak yani.
Yani ahlak düzelirse her şey düzelir diye düşünüyorum.
Doğru. Özgür abi.
Katılıyorum abi.
Hadi be. Başladık oğlum. Vizontel'deki kitap şeyi gibi döneceğiz. Feyyaz abi, ahlak deme sakın.
Uhuvvet bilinci yok.
Kardeşlik. Güzel. Güzel. Böyle soru yöneltiyoruz. Diyoruz ki yani en çok sizi rahatsız eden şey nedir? Hani biraz daha hani biraz örneği şey yapayım, daraltayım Mustafa abi. Ya bir kimi faiz diyebilir işte. Kimi şey diyebilir, doyumsuzluk diyebilir, değil mi? Ama hepsinin bu derse bağlayacağım ben. Ne deseniz de onun hangi meselenin üzerinden gitsek de bu derse bakacağız. Oluyor burada sıkıntılı biri geliyor. Biz sıkıntılı oluyoruz. Konuşuyoruz, ediyoruz. Hep sonu neye çıkıyor Baran? Ya diyoruz ya bu iman zafiyetidir. Ya Allah'ı bilen, Allah'tan korkan, Allah'ın emirlerini dinleyen bir adam bunu yapabilir mi diyoruz, değil mi? En son hep oraya bağlanıyor mesele. Bugün de Risale-i Nur'a gelen bir tenkit var. Yani Emirdağ Lahikası'ndan okuyacağız. O tenkite karşı üstadın verdiği bir cevap var. Hazırsanız başlayalım abi inşallah. Ha şunu da söyleyeyim. Biz kişilerle uğraşmayız. Bak Risale-i Nur'un içinde bir cihat hareketi de vardır. Biz o kişilerin ağababalarıyla uğraşırız. Fikirle savaşırız. Feyz abi. Meselemiz odur. Bizim şu şahıs şu şahısla sorunumuz yok. O şahıs da nitekim o kötü fikre, o zındık fikre kapılmış masumlardan biridir. Biz fikirle savaşırız odur. Şöyle diyorlar. Bismihi Subhanahu Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu diyor Üstad. Aziz Sıddık kardeşlerim ve Nur şakirtlerinin küçük pehlivanları. Böyle Üstad över talebeleri. Pehlivan, küçük pehlivanlar diyor övüyor abi. Asay Musa ahirlerinde, bazı nüshalarında mübarekler pehlivanı büyük ruhlu küçük Ali namında bir kardeşimizin sualine karşı verdiğim bir cevap var diyor. Yani bir sual geliyor üstada, ona bir cevap vermiş. Onu okuyunuz ki o zata bazı müterizler, şimdi soru neymiş onu diyecek. Bazı müterizler, müteriz ne demek? İtiraz edenler. Risale-i Nur'un kıymetini bir derece kırmak için demişler. Risale-i Nur'un kıymetini o Risale-i Nur talebesinde bir derece kırmak için bir şey demişler. Ne demişler? Şunu demişler. Herkes Allah'ı bilir. Adi bir adam bir veli gibi Allah'a iman eder. Olabilir, doğrudur. Allah'a iman etmek için böyle araştırmalar, ilimler, şunlara bunlara gerek yok. Hatta hadis-i şeriflerde o beli bükülmüş ihtiyar kadınların imanına tabi olun bilmana diyor. Hiçbir şey bilmezler ama öyle emniyetli bir imana sahiptirler ki. O biz okuyoruz ediyoruz, onlara yetişemiyoruz. Gökhan abi. Böyle diyor. Bir derece kırmak için bunu diyorlar. Diye nurların pek yüksek ve pek çok kıymetler ve gayet lüzumlu tahşidatını ziyade göstermek istemişler. Eskiden ben çocukken ya da benden çok daha önce babalarımız zamanında kırsaldaki iman hiçbir yerde yoktu Feyyaz abi.
Mesela Hakan abiden duyuyoruz, kendimiz gözlemliyoruz. Şimdi kırsalda şehirden daha fazla bir iman zafiyeti var. Ha, bunun birçok sebebi var. O adi bir adamın bir veli imanına sahip olması çağını çoktan geçtik. Ha elimizde bir iman ölçer bir alet de yok. Ama bugün üstadın vereceği formülle biz bu imanın nasıl ölçüleceğini, hakikaten bu toplumda iman zafiyeti var mı onu göreceğiz. Doğru, herkes Allah'ı bilir. Ticaret yapıyorsun, Allah'tan konu açılıyor, Allah'la bitiriliyor. Bir yere gidiyorsun, bir işe giriyorsun, şunu yapıyorsun. Herkes Allah'ı biliyor. Toplumun geneli Müslümanım diyor zaten. Bunda sorun yok. Allah'ı bilmek nedir ona bakacağız. Bunu demişler. Bunu kendi kardeşlerimiz, müminler bu tenkitte bulunmuşlar. Üstad şimdi şunu diyor. Şimdi İstanbul'da, şimdi Van'da, şimdi artık İspanya'da, şimdi Ankara'da, her yerde. O zaman İstanbul'daydı. Şimdi İstanbul'da daha dehşetli bir fikirde. Daha dehşetlisini soruyorlar bu suali. Anarşi fikirli, anarşi fikirli, bozguncu fikirli, küfrü mutlaka düşmüş. Artık çıkamayacağı kadar küfre düşmüş. Bir kısım münafıklar. Münafıklar bir şey diyormuş. Risale-i Nur gibi ekmek ve suya ihtiyaç derecesinde herkes muhtaç olduğu iman hakikatlerine ihtiyacı düşürmek desisesiyle diyorlar ki. Ben burada diyorum ki Risale-i Nur'a herkesin ihtiyacı var. Bir kısım diyor ki Risale-i Nur'a herkesin ihtiyacı yok. Müminler diyebilir, evet ihtiyacı yok diyebilirler. Bir kısım da diyor ki bak o zındıklar Risale-i Nur'u ortadan kaldırmak için şunu diyorlar. Her millet, herkes Allah'ı bilir. Onu daha yeni ders almaya ihtiyacımız çok yok diye mukabele etmek istiyorlar. Ama bakın ben yine diyorum. Bütün bu sorunların sebebi bizim Allah'ı tam anlamıyla bilmememizden kaynaklanıyor. Açacağız. Biraz daha açacağız. Üstad şimdi başlıyor. Diyor ki halbuki Allah'ı bilmek bütün kainata ihate eden rububiyetine ve zerreden yıldızlara kadar cüz'i külli her şey onun kabzayı tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna kat'i iman etmek ve mülkünde hiçbir şeriki olmadığına la ilahe illallahu kelime-i kutsiyesine hakikatlarına iman etmek, kalben tasdik etmekle olur. Şimdi cümle cümle gidelim. Allah'ı biliyor mu herkes? Birçok kişi diyor herkes Allah'ı biliyor. Bakalım herkes gerçekten Allah'ı biliyor mu? Üstad şöyle diyor. Halbuki Allah'ı bilmek bütün kainata ihate eden rububiyetine. Rububiyet ne demek diye sorsam belki yarımız bilmeyecek. Ben de zaten bu mesleğe girdikten sonra öğrendim. Kabirde ne soracaklar bize? İlk soru neydi abi? Rabbin kimdi? Allah'ın kimdi değil. Değil mi? Berat. Ne diyecekler? Rabbin kim diyecekler. Rab ne?
Seni terbiye eden, her şeyi her an gözeten ve yapan anlamında geliyor. Biz daha Rab kavramını bilmiyoruz. Allah'ı bildiğimizi sanıyoruz. İlk başta onun rububiyetine ve zerrelerden yıldızlara kadar, zerreden yıldızlara kadar, cüz'i külli her şey onun kabzayı tasarrufunda. Her şey onun elindedir. Diyor ki Kur'an'da ne diyor? O yaprağı biz düşürdük. Bunu diyebiliyor musun? İçindeki iman bunu sana her an gösterebiliyor mu? Allah'ı bilmek meselesi bu işte. Başına geliyor musibetler, başına geliyor hayırlar, bir başarı elde ediyorsun, bir yerde yeniliyorsun. Bunu gerçekten Allah'ın sana sağladığının bilincinde misin? Bugün şu an bu kolumu kaldırmayı sebep olan Allah olduğu bilincinde miyim? İşte kabzayı, her şeyi kabzayı tasarrufunda olmak demek, öyle bir Allah'ı tanımak demek bu demek abi. Külli her şey onun kabzayı tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna. Bir şeyi yaptıran sana, bir şeyi elde ettiren sana o olduğuna ve başına gelen iyi kötü her şeyin onun iradesinin sebebi olduğuna bunu diyebilmek. Mesela Kur'an'da bir yerde diyor ki onlara biz ödüllendirdiğimiz zaman bilmana derler Allah beni ödüllendirdi. Onlardan nimeti geri çektiğimizde diyor ki Allah bizi önemsemedi diyor kullar. Şimdi müminin kalbinde öyle bir iman olur ki hayra şükür, musibete sabır gösterir. Şikayet etmez zaten. Demek ki orada bir iman zafiyeti var. Hiçbir şeriki olmadığına. Bu ne demek? La ilahe illallah diyoruz. Kelime-i şehadetin ilk cümlesi, ilk kelimesi. La ilahe illallah ne demek? Halit biraz bahsetmişti işte Allah'tan başka ilah yoktur. Sen bunu dediğin dakika Özgür abi, benim tamam Allah'tan başka ilah yoktur. Ben sadece onu dinleyeceğim sözünü vermektir. La ilahe illallah. Ne diyor o sana? Diyor ki helal para kazan. Doğrudur. Git çalış, helalinden kazan diyor. Sen ne yapıyorsun? Gözünü harama dikiyorsun. Ya diyor git helalini sev. Sen diyorsun yok ben haramı seveceğim. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Sen günlük hayatında parayı kazanmak şartlarına mı, sistemine mi uyuyorsun yoksa Allah'ın emirlerine mi uyuyorsun? Sonra diyorsun ben la ilahe illallah demişim. Çok konuştuk yazın. Bir haberlere falan çıktı. Van'da yaşıyoruz. Bir oran açıklandı abi. on yedi milyar T L bugün Van'ın bankalarında, bireysel hesaplarda faizli olarak işletiliyor. on yedi milyar T L'nin faizini bugün belki burada da komşumuzda da belki ailemizin içinde biri olan o parayı yiyor. Bu adam la ilahe illallah diyor da Allah'ı mı dinliyor? Yoksa malına nasıl daha fazla katarım endişesiyle bugünkü Siyonist sistemi mi dinliyor, o bankaya o parayı yatırıyor? Sormak lazım. Herkes Allah'ı bilir. Allah'ı bilse bunu yapabilir mi tam anlamıyla? İnsan hatadan hali değil. Üstad da diyecek. Hepimiz günah işliyoruz. Olacaktır. Sonda bir cümle var, orada bu konuya değineceğiz. Yoksa Üstad diyor. Bak kelime-i la ilahe illallah kelime-i kutsiyesine, hakikatlerine iman etmek, kalbe, kalben tasdik etmekle olur diyor. Çok ilginç. İman etmek ve kalben tasdik etmekle olur. Neye göre, hangi sisteme göre yaşıyorsun? Kendine onu sorman lazım. Bir işe girmek için rüşvettir, işin çözülsün diye. Bunu mu yapıyorsun yoksa Allah'tan bekliyorsun? Bakın, sebepler dünyasında yaşıyoruz. Halit abi o nedensellik ilkesiyle sebepleri anlattı bize iki hafta önceki derste. Sebepler dünyasında yaşıyoruz. Onda sıkıntı yok. Şöyle bir şey var. Sebepler bize bir şey vermez. Allah sebepleri kullanarak bize bir şey verir. Bizim sebeplerden önce başvurmamız gereken şey Allah'tır. Ama bizim hayatımıza bakınca Allah'tan önce tüm sebeplere başvururuz. Aa, olmaz. Elde edemeyiz. Sonra Allah'a başvururuz. Meselemiz odur. Kalben tasdik etmek, iman etmek bu demek abi. Yoksa, Üstad devam ediyor. Bir Allah var deyip, tamam Allah var. Herkes diyor Allah var. Bir Allah var deyip bütün mülkünü esbaba ve tabiata taksim etmek. Allah var. Tamam. Benim dediğin şeylere bir baksana. En zoru belki insanın benim diyemeyeceği şeylerden biri nedir? Evlat değil mi abi? Evlat meselesi. Benim evladım. Bak, bir evladım var. De ki bu Allah'ındır. Hakikaten bunu diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Benim saatim, benim şeyim. Bak bırak dışarıyı. Mülkün hani tabiata isnat etmeyi bıraktık işte. Güneş şu şeyle doğuyor, şu, dünya bu açıyla dönüyor, ekosistem bunu yapıyor falan filan. O dinsizliği bırak. Kendi iç dünyamızda benim demediğimiz bir şey var mı Allah aşkına? Bu bana Allah'ın ihsanıdır tam anlamıyla diyebildiğimiz bir şey var mı acaba? Aileyi sahipleniyoruz, çocuğu sahipleniyoruz, işi sahipleniyoruz, malı sahipleniyoruz. Allah öyle bir şey yok ama. Her şey diyor benim mülkümdür diyor. Sen de memlükümsün. Hem mülkümsün hem memlükümsün. Hem diyor kulumsun hem malımsın diyor Allah. Bak bırak senin sahiplendiklerini. Bir mal başka bir malı sahiplenebilir mi? Bir Allah var deyip bütün mülkünü esbaba ve tabiata taksim etmek. Yani hep klasik klişe örnek işte şifayı doktordan, parayı patrondan bilmek. Yani en basiti bu. Kendi içimizde enfüs yaptığımız zaman benim dediğin şeylere bak bakayım. Mülkü bırak ona buna isnat etmeyi. Kendine alıyorsun. Firavuniyet çağındayız. Ahir zamandayız. Benlik, enaniyet uçmuş gidiyor. Sinirlendiğin şeylere bak. Bana bunu nasıl der diyorsun. En basiti. Ya sen kimsin? Bana bunu diyen kişiye Allah niye izin verdi diyemiyorsun. Ne yanlış yaptım da başıma geldi diyemiyorsun.
Bana bunu nasıl der? Bana bunu nasıl yapar diyorsun. İşte bu mülkü taksim etmek, esbaba vermek, kendine vermek, ona buna vermek. Ve onlara istinad etmek. Haşa hadsiz şerikleri hükmünde esbabı merci tanımak. Ne diyoruz Fatiha'da? Yalnız senden yardım isteriz. Yalnız senden medet dileriz diyoruz. Öyle mi ama mesela? Başımıza bir musibet geldiği anda bizim yaptığımız şey nedir Allah aşkına? Daha önce de bahsettiğim gibi ders. İlk ne yapıyoruz? Ya bu işi çözse İkbal çözer mi diyoruz? He? Onun tanıdıkları var mıdır diyoruz. Ya bu kadar bizim de şöyle bir gücümüz olsa başımıza bu gelir miydi diyoruz. Kimlerden medet arıyoruz? İlk merci kimde buluyoruz? Sebeplere gidiyoruz abi, kusura bakmayın. Diyorum olmuyor, olmuyor, olmuyor. E ben artık Allah'a havale ettim. Abi bizim ilk başta Allah'a havale etmemiz lazım. İşte Allah'ı bilmek odur. İman etmek odur. Biz en sonuna gidiyoruz. O musibet de o yüzden başımızdan eksilmiyor. Halbuki musibet o yüzden vermiş. Musibet dersinde demiştik. O yüzden vermiş. Hatırla diye, ona yönel diye, ona dua et diye vermiş. Sonra musibet geçmiyor. Ya halbuki ilk başta bir gidebilsek ona. Bir ona sığınabilsek. İşte o gün o musibet bitecek de biz en sonuna gittiğimiz için o musibet en son bitiyor. Ve her şeyin yanında hazır irade ve ilmini bilmemek. Her seçeneğin, her olayın onun iradesi ve bilgisi dahilinde olduğunu bilmemek. Yine kötü bir şeyden bahsedeyim yani anlayan. Çünkü iyi şeyde Allah'ı bulmak bir tık daha kolay. Yine orada nefis ene ben yaptım diyor da hani Allah'a karşı bir isyan çıkmıyor en azından. Kötü bir şey gelince isyana giriyoruz çünkü biz başımıza. E bunu irade eden kim? Kim abi? Allah. Bunu irade etmiş. Şimdi sen ileriyi görebiliyor musun? Göremiyorsun. E bunu hangi ilimle? Mutlak bir ilimle irade etmiş. O sizin başınıza gelen şerlerde hayır vardır bilmem. Oradan gidiyor bu. Onun ilmine güvenmek, onun irade ettiyse vardır bir hikmeti diyebilmek ve şiddetli emirlerini tanımamak. E öyle Allah'ı bilmek. E ben biliyorum, ben Allah'a inanıyorum. Yap dedi, yapmıyorum. Yapma dedi, yapıyorum. Sen nasıl bir Allah'ı tanıyorsun? Nasıl bir Allah'ı biliyorsun? Öyle değil mi? Şimdi Risale-i Nur dedim, başta bu tenkit olarak geliyor. Elhamdülillah Risale-i Nur bu konuları iyi çözmüş. Risale-i Nur talebesi fıkhı çok bilmez ama fıkha aykırı da hareket etmez. Çünkü kalbine manevi bekçiyi bırakır. Her an Allah'ın onu gördüğünü bilir Risale-i Nur talebesi. Bir adam diyordu abi, başka bir tenkitten diyordu. Tam hani şey yapmıyorsun Risale-i Nur'a, doğrudur, bir karşı bir gruplar var da. E Risale-i Nur talebesine bak abi, ne diyor üstad? Müsbet hareket diyor. Bak Risale-i Nur talebesinden kimseye zarar gelmez. Doğru mudur?
Risale-i Nur talebesi yüzde doksanı farzlara riayet eder mi? Doğrudur. Kebairden kaçar mı? E doğrudur. E demek ki bu kitap işe yarıyor kardeşim. Demek ki bu kitap bu insana Allah'ı bildiriyor. Doğrudur. Belki senin gördüğün seviyede bir alim sıfatı göremiyorsun okuyanda ama o şahsi hayatında bu emir ve yasaklara riayet eden bir adama çeviriyor. Çok böyle mübarek, çok sevdiğim, beraber çalıştığım bir müdürüm vardı. Bir olayı anlatayım, meseleyi anlayın. İyi geldi, şunu tavsiye ediyor işte cuma günü bu kadar Enes salavat çekti. Doğrudur abi. Şunu, vallahi bir namaz kılıyordu, ben böyle imrendim. Rabbim bana nasip et diyordum abi. Bir saat falan namaz kılabiliyordu. Bir gün bir mesele oldu Hüzeyfe abi. Bu kartların herhalde bir şeyi var. Asgari ödeme bilirsiniz. Öğrenciler çoku düşmüştür otuza. Bilirsiniz. O mesele geçti. Adı ticaret de yapıyor. Dedi ben asgari ödüyorum. Ya ben böyle krize girdim abi. Asgari ödediğin zaman Ali abi bilirsin faiz geliyor. Yani direkt faiz günahına girmiş oluyorsun. Kebairden birine girmiş oluyorsun. Ya dedim abi bu kadar iman, bu kadar sağlam takva bunu sana nasıl yaptırıyor? E mecbur. Bak ehli tarik dahi olsa o Allah'ı bilmek başka bir şey. Üstad da o yüzden diyor. Emirlerini tanımamak, emirlerine uymak zorundayız. La ilahe illallah dediğimiz zaman, ona iman ettiğimiz zaman onu dinlemeliyiz. Ve sıfatlarını ve gönderdiği elçilerini. Şimdi Allah var diyoruz. Şimdi esmasını tanıyamıyoruz. Peygamber göndermiş. Peygamber elçi bir şeyler getirmiş sana. Peygamberlerini bilmemek bak diyor. Peygamber getirmiş, elinde bir şeyler getirmiş. Mesela bizim peygamber bir sünnet seniye getirmiş. Ya ben peygamberi de biliyorum. Canım ona kurban olsun. Ya bir sünneti. O öyle sadece su içmek değil ha onun sünneti. O ahlak dedin ya. En büyük sünneti o getirdiği ahlaktır onun. Ahlak olmadan iman yeşermez hiçbir vücutta. E o ahlak da ancak onun sünnetini tak, taklit etmekle gelişen bir şeydir. Onun getirdikleri, emirlerini, Allah'ı tanımamak. E Allah'ı biliyorsun. Bak daha Rab ismini bilmiyorsun. Daha ilim sıfatını, kudret sıfatını bilmiyorsun. İşte bu Allah'ı tanıyorum diyorsun. İşte Allah'ı bilmek öyle olmuyor. Tek bir şeyle olmuyor. Sıfatlarını ve gönderdiği elçilerini, peygamberlerini bilmemek. Elbette hiçbir cihette, bak hiçbir cihette Allah'a iman hakikati onda yoktur diyor Üstad. Çok ağır konuşuyor. Öyle olmuyormuş işte. Ben Allah'ı biliyorum. Allah'ı bilmek olmuyormuş. Allah'a iman hakikati onda yeşermemiş oluyor. Ne oluyor? Belki küfrü mutlaktaki. Şimdi küfrü mutlak azap verici bir şey. Geçen Cüneyt abi burada mı? Onunla konuşuyoruz. Onda da bir musibet gibi bir mesele var. Hani abi vallahi dedim yani normal insan buna dayanamaz. Ya dedi ki Enes, dedi iman tarafında bir konfor var anlatamam sana diyor. Başka biri onu yaşasa kafasını taşlara vurur, adam on numara gülüyor, eğleniyor. Bak şimdi küfrü mutlakta o azap var. Bunu yaşayan bilir. Aha, imanda ise o konfor var. Başına ne gelirse gelsin.
Küfrü mutlaktaki manevi cehennemin dünyevi tazibinden, bak dünyevi azap verir o küfrü mutlak. Kendini bir derece teselli almak için o sözleri söyler diyor. Yalçın abi neredesin? Neyse, bugün dolandırıcılardan biraz bahsettik değil mi abi? Bak abi en büyük dolandırıcılık. Şimdi biliyor, inkar etse bir belaya düşecek. Ha, inkar etmemesi lazım. Bir derece ya Allah var, he doğrudur. He canım kurban ona. Burada kalıyor. Emirler, yasaklar, peygamber, kitap yok. Allah var ya. Allah var ama hep bu geçen de sene konuştuğumuz gibi Allah var. Şimdi bir Müslümanım diyor, Hristiyan gibi iş yapıyor. Hristiyan gibi ilim öğreniyor, Yahudi gibi ticaret yapıyor, Budist gibi bilmem ne yapıyor, meditasyon yapıyor. E, e, ben diyor Müslümanım abi. Şimdi Allah var dedin, kitap var dedin, peygamber var dedin, Müslüman gibi yaşamalısın. Bu da işte o en büyük dolandırıcılık bu. Kendini dolandırıyor. O manevi azap var ya küfürde. Ondan kurtulmak için he böyle diyor. Var ya. Teselli almak için o sözleri söyler. Üstad çok güzel bir şey söylüyor. Evet, inkar etmek, inkar etmemek başkadır. İman etmek bütün bütün başkadır. Sen iman etmemişsin. Sen sadece inkar etmiyorsun diyor Üstad. Peki iman etmek ne demek? Evet, kainatta hiçbir zişur, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan Halık-ı Zülcelal'i inkar edemez. Yahu bir buzağının doğumuna, bir ipek böceğinin yaşantısına, bir tırtılın kelebeğine dönüşüne baktığın zaman, o güneşin her gün o doğudan doğduğuna baktığın zaman, bilim adamlarının incelediği o ilimlere baktığın zaman, mükemmel su dengesine baktığın zaman zaten sen Allah'ı inkar edemezsin. Bütün züşür. Ha, inkar eden nasıl ediyor? Deve kuşu misali. Kapılı kapılarda, evlerde hiçbir ilmi, sadece para kazanmak arzusuyla yaşadığımız için, sadece onun peşinde koştuğumuz için biz Allah'ı nasıl göreceğiz bu tarafta? Göremiyoruz. Göstermez sana bu sistem zaten. Göstermemek için bu sistemi kurmuş zaten. Evet, kainatta hiçbir zişur, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan Halık-ı Zülcelal'i inkar edemez. Etse bütün kainat onu tekzip edeceği için susar, lakayt kalır. Mesele de bizim aslında lakayt kalmamızdır. Yıllardır yani böyle buradayız. Doğrudur, aldanmış kardeşler geldi, farklı fikirde olan kardeşler geldi, Hristiyanı geldi, konuşuyoruz. Ama böyle bu işin bayraktarlığı yapanını biriyle daha tam karşılaşmadım. Lakaytlık meselesi var. En baba o yani. Gerçekten hani yoktur, Allah yoktur. Şimdi o e, Ayet-el Kübra'da bahsetmişiz. Adem'i kabul, kabulü Adem meselelerini falan. O başka bir mesele. İnşallah bir günde onu da yaparız. Ama böyle bakıyorsun asıl mesele biraz lakaytlık oluşuyor.
Yani ben lakayt kalayım da hayatımı yaşayayım kafası. Ben lakayt kalayım da şu menfaatleri daha iyi kazanayım kafası. Fakat diyor iman etmek ne demek? Ona iman etmek. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi. Ona iman ettiysen Kur'an'ı dinleyeceksin. Onun ders verdiği gibi. O Halık'ı sıfatları ile, isimleriyle. Bak ne yaptık geçen son Muaz ve Halid'in altı dersi neyle alakalıydı abi? İsmi azamlarla alakalıydı. İsmi Hayy'ı, ismi Ferdi, ismi Kuddüs'ü, ismi Kayyum'u biliyor muyuz? O iman etmek bu demek abi. Vallahi bir hay ismi var, sebebi yok. Adam diyor ben nasıl anlatayım? Sebepler dünyasında yaşıyoruz, sebepsiz bir ismi anlatmaya çalışıyoruz. Direkt iman ediyorsun yani. Bir kayyum var, titretiyor zerrelerine kadar. Her şeyi ayakta durdurandan bahsediyor. Bunları hissedebilmek. Bir hüve nüktesi yazıyor üstad. Şimdi sen tenkit ediyorlar. Vallahi küfür susturuluyor. Araştırdım, onunla ilgili proje yazdım. Tek bir cevapları yok. Sesin iletimi hakkında. Yok yani. Bazı noktalarda gerçekten kilitlenmişler. Diyor ben bununla küfrün belini kırdım diyor. O sıfatlarıyla, isimleriyle umum kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak. Bak yanlış yapabilirsin. Diyoruz zaten günaha girmeyen bir topluluk olsa sizi helak eder, yeni bir topluluk yaratırdım. Yanlış yapar insan. Beşer şaşar. İnsan nisyandan geliyor. Yanlış yapabilirsin, doğrudur. Bak ama tanıyacaksın emirlerini. Ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit olabilir. Yapmadın. Emir etti, yapmadın. Günaha girdin. Olabilir. Kalben tövbe ve nedamet etmek gerekir. Adam yanlış yapıyor. Yanlış yaptığında yüzünü biliyor, söylüyorsun. Bak Allah bunu demiş diyorsun. E ne yapacaksın yani? Zaman değişti. E şimdi nasıl olacak bu iş? Bu nasıl iman? E yanlış yapar, üzülür, tövbe eder, nedamet eder. Allah da zaten onu ister senden. Üstad yine ağır bir şey söylüyor. Bize gençlere ders olsun. Diyor yoksa bak çok önemli dersi bitiriyorum zaten. Kısa bir ders olacaktı. Yoksa büyük günahları serbest işleyip, büyük günahları serbest işleyip, açık açık zina edip, alkol içip, faize girip, faiz parası yiyip, istiğfar etmemek. İşliyorsun. Pişman da değilsin. Tövbe, istiğfar ona sığınmıyorsun, etmemek ve aldırmamak. Toplumumuzun sorunu budur. O imandan hissesi olmadığına delildir diyor üstad. Hiç demesin. O imandan hissesi olmadığına delildir. Rüşvet yapıyorsa, dediğim gibi faiz yiyorsa, mazluma zulmediyorsa, mazluma yardım yerine onu eziyorsa, Abi geçen güne bir şey duydum, onu da söyleyeyim bitireyim ya. O iman nasıl hissesi oluyor? Ya bu sosyal medyada acayip işler var, kumar işleri var falan var, şu var. Bu adam diyor ki ben TikTok'ta diyor ki bu yıl sekiz milyon para ezdim diyor. TikTok'ta bağışlarla almış. Ya yanında bir tane gariban aile var, git desen gitmez ya. Bir bilmem ne atıyormuş, gençler daha iyi bilir. Bir jeton atıyor Baran, yirmi bin lira jeton. Ona atıyor. Bir videoda sevdiği birini atıyor. Ya abi şurada şu aile var, yardım edelim. Bak şurada Gazze var, bak Lübnan var, bak geliyorlar. Bak Suriye kaç yıl oldu? Sorun iman. Yoksa diyor büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak çok ağır. Biliyorum çok ağır, bana da ağır geliyor. O imandan hissesi olmadığına delildir, Allah affetsin. Her neyse. Üstad bitirecek. Evlatlarım, ehemmiyetli bir hadise size bu uzun meseleyi kısaca beyan etmeye sebep oldu diyor Üstad. Her neyse diye bitiriyor. Daha da fazla kalp kırmak demek istemiyor. Benim görüşüm. Said Nursi diyor. Mesele o abi. Mesele iman meselesi. Mesele huzuru tevhid meselesi. Her an onu seni gördüğüne ve seni izlediğine, her şeyin onun elinde olduğunu bilmek veya bilmemek meselesi. Herhangi bir günahı düşün. Girdiğin girmediğin herhangi bir günahı düşün. Girdiğin anda kafanda Allah olsaydı o günaha girebilecek miydin? Onu düşün. Mesele odur. Biz günaha girdiğimiz zaman, biz bir yanlış yaptığımız zaman, bir biz zulüme girdiğimiz zaman o kalpten geçici olarak Allah'ı çıkartıyoruz abiler. Meselemiz o. Meselemiz o yüzden maalesef iman meselesi. Ve bu zamanda bunu en iyi anlatan eser Risale-i Nur. Her yerde tartışırım. Daha iyisi varsa koşarak giderim. Okurum. Hakkınızı helal edin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.